Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, on altıncı mektup, üçüncü ders devam ediyoruz. Bir soru vardı. Onun yarısını cevaplamıştık. Yarısında kalmıştık. Devam ediyoruz. Soru şuydu. Üstad Hazretleri diyorlar ki, diyordu ki, diyor dostlarım bana soruyor. Benim rahatımı düşünen, durumumu düşünen, başıma gelen musibetleri düşünen dostlarım diyorlar ki sen e, yani daha önce çok izzetli ve hiddetliydin. E, şu anda da her türlü bela başına geliyor, sabrediyorsun. E, bir ses yok senden diyor. Bu nedendir diye soruyorlar. Üstad da dedi ki iki hikayeyi, olayı benden dinleyin, cevabınızı alınız. Birinci hikayeyi okumuştuk. Şimdi geldik ikinci hikaye, olayla ilgili. İkinci hikaye. Şu senede işittim ki bir hadise olmuş. Şimdi e, bu hadise Üstad Hazretleri bu olan yani on altıncı mektubun yeri Barla'dır. Barla'da anlatıyor bu olayları ve diyor ki dört sene önce diye bahsediyor. E, dolayısıyla da bin dokuz yüz otuz yıllarındadır. Bazıları diyorlar ki bu hadise dediği Şeyh Said olayıdır. Şeyh Said hadisesi değil bu. Çünkü Üstad zaten Şeyh Said hadisesi nedeniyle sürgün edildi Van'da. Erek Dağı'nda bir mağaradayken oradan bin dokuz yüz yirmi altı yılında Erek Dağı'ndaki Van'da Erek Dağı'ndan sürgün edildi. Ta Barla'ya getirildi. Ee, olay Barla'da oluyor. Yani bu on altıncı mektup olan bitenler Barla'dadır. dört yıl önce de olduğuna göre bin dokuz yüz otuz yıllarına tekabül ediyor. bin dokuz yüz otuz yıllarında da olan olay Menemen olayı. Menemen olayı var İzmir'de biliyorsunuz. İşte öğretmen olup da askere giden yedek subaylık yapan Kubilay'ın içerisinde olduğu bir çevrilen bir olay var. Bir Menemen olayı var. Muhtemelen odur ama tam olarak hangisidir Üstad Hazretleri açıklamıyor. Menemen olayı nedeniyle birçok alim idam ediliyor. O gerekçe gösterilerek birçok alim idam ediliyor o zaman. Ee, bir uydurma olaydır Menemen olayı, uydurulmuş bir olaydır. Yani planlanmış bir tezgah tamamen böyledir. Şimdi devam edelim. Şu senede işittim ki bir hadise olmuş. O hadisenin vukuundan sonra yalnız icmalen vukuunu işittiğim halde o vakayla ciddi alakadar imişim gibi bir muamele gördüm. Yani Barla nere, İzmir nere? Düşünmesiyle. Ondan sonra e, şimdiki gibi düşünmeyin. Telefon yok, telgraf yok, mektup bir ayda gidiyor. Mektup zaten üstadın bütün mektupları kontrol ediliyor. Mektup yazmasına da izin verilmiyor. Gelen yok, giden yok, araba yok. Yani zaten Barla. E, dağın e, ötesine dağ var, başka da bir şey yok. Son nokta yani. Adeta son gezegen. İşte o olay, Menemen olayı nedeniyle birçok alimi asmak için o zaman uygulanan bir plandır, bir tezgahtır. Üstad Hazretlerini de suçluyorlar.
O vaka ile ciddi alakadar imişim gibi bir muamele gördüm. Zaten muhabere etmiyordum. Yani haberleşme yok. Etsem de haberleşmede neydi? Mektup yani. Etsem de pek nadir olarak bir mesele-i imaniyeyi bir dostuma yazardım. Yani e, mesela Üstad Hazretlerine birisi bir mektup yazıyor. Ondan sonra bir soru soruyor. Üstad da ona cevap veriyor. Mesela işte Hulusi abinin e, mektubatın yazılmasına vesile olması şekliyle e, mektupta sorularını sorması gibi. Tamam mı? Birileri bir imani bir meseleyi soruyor. Üstad Hazretleri de ona cevap veriyor. Arada bir böyle oluyor. Onun dışında bir muhaberem yok zaten. Hatta dört senede, dört sene dediğine göre bak bin dokuz yüz yirmi altıda gelmiş Üstad Hazretleri Barla'ya, bir de dört oldu otuz. Hatta dört senede kardeşime bir tek mektup yazdım. Abdülmecid, kardeş Abdülmecid'e bir tek mektup yazdım. Ve ihtilattan hem ben kendimi men ediyordum, hem de ehli dünya beni men ediyordu. Yani insanlara karışmaktan, insanlarla sohbet etmekten hem ben kendimi men ediyordum. Bir, bir çeşit inzivada idi Üstad Hazretleri. Hem de ehli dünya beni men ediyordu. Hem de yani hükümet de e, haberleşmeye, insanlarla oturup kalkmaya, sohbet etmeye engel oluyordu. Yani birisi üstada selam verse götürülüyordu. Sen de ondan mısın diye işkence görüyordu. Yani böyle bir durum. Düşün mesela. Yalnız bir iki ahbap ile haftada bir defa görüşebiliyordu. Bir iki tane dost, onlardan birisi e, Sıddık Süleyman'dır. E, Barla'da. Ondan sonra e, Tevfik Hafız var. Şamlı Tevfik Hafız var. Risale-i Nur'u yazıyor. Üstad söylüyor, o yazıyor. E, budur. Yani Barla'da bu iki kişi var. Sonra Muhacir Hafız Ahmet'in evinde zaten o vefat ediyor. Muhacir Hafız Ahmet e, Efendi. E, böyle bir iki dost var yani Barla'da. Üstad'la irtibatı olan. Yalnız bir iki ahbap ile haftada bir defa görüşebiliyordum. Köye gelen misafirler ise ayda bir ikisi bazı bir iki dakika mesele-i ahirete dair benimle görüşüyordu. Yani Barla köyüne gelen misafirler e, ayda bir ikisi, ayda bir iki tane, bazı bir iki dakika bir mesele ahirete dair benimle görüşüyor. Yani üstada bir imani bir mesele soruyorlardı. Zaten din yasaklanmış. dokuz yüz otuz din yok, alfabe kaldırılmış, bin dokuz yüz yirmi sekiz alfabe de kaldırılmış. Ondan sonra okumak yasak. Yani böyle Osmanlı Arap hattı, yani Osmanlıca bir yerde görse suç. Bir yerde Arapça harfi görse suç. Yani yedi yüz yıldır Osmanlılar'da Arap alfabesiyle Osmanlıca yazılıyor. bin dokuz yüz yirmi sekizde harf devrimi yapıldı. Ondan sonra bin dokuz yüz otuzdan bahsediyoruz. Bir yerde bir şey görülse, bir Arapça harfi görülse, elifba görülse götürülüp işkenceye yatıldı. Dolayısıyla kimse yazıyı, yazıyı da okuyamıyor. Yani yirmi sekizde harf inkılabı oldu, otuzdayız. Kimse yeni harfleri bilmiyor.
Millet hepsi otomatik, bir gecede otomatik hepsi cahil oldu. Okuma yazma bilmez hale geldi. Otomatik yani. Eskisinde bilemez çünkü bilse suçtur. Okusa suçtur, bulundursa suçtur. Zaten yok. Öyle bir durum var. E, dolayısıyla da din yok. Nereden okuyacaksın dini? Yeni yazıyı bilen yok. Bilse de yeni yazıyla ilgili, yani Latin alfabesiyle ilgili e, bir dini bir kitap yok, bir şey yok. E, dolayısıyla da e, Üstad Hazretlerine gelip soruyorlar böyle insanlar merak ettikleri dini konuları. Ayda bir ikisi diyor gelip böyle dini bir meseleyi soruyor. Ondan sonra e, ben de onlara imani meseleyi ahirete dair benimle görüşüyorlar. Böyle bir durum var. Şimdi ben bir meseleyi anlatayım. Sıddık Süleyman dedik. Bir de bu meseleyle ilgili gelip soranlarla ilgili e, onlarla ilgili bir mesele anlatayım bu konuyla ilgili olarak. Şimdi e, Üstad Hazretleri böyle hep dağa, bayırlara, kırlara çıkar böyle nefes alırdı böyle sürekli bunu yapardı, yürüyüş yapardı falan. E, bir defasında dönerken gidip dönerken yani Barla'nın böyle dağlarına çıkıp geri dönerken yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor tabii üstadın o zaman şimdiki gibi düşünmeyin. Bak olayları zamanına göre değerlendirmek lazım. Yağmur çamur. Yani cadde yok, asfalt yok, taşlama yok. Çamur yani bildiğin yağmur yağdı mı yollar çamur. Eskinin eski dönemin sıkıntılardan birisi de yolların çamur olmasıydı. Yürüyemiyorsun. O yüzden millet çizme mizme giyiyordu ki çamurdan kardan e, korunsun diye. Böyle bir durum var. Sonra üstad dönerken yağmur yağıyor, lastik ayakkabısı yırtılıyor. Çamura bata çıka. Ondan sonra Üstad Hazretleri o e, yırtılan lastik ayakkabısını eline alıyor, eve getirip dikecek yani. Ondan sonra biz de öyle, ben de yani e, yamalı ayakkabı giydim. Yamalı pantolon, mantolon diye elbise zaten giydik de yamalı ayakkabı da giydim yani. Sizden de giyenler belki vardır. Ee, sonra Üstad Hazretleri onu eline alıyor ve o şekilde eve dönüyor. Yani ayakkabının kaybolmaması lazım. O çoraplı haliyle şeye basa basa, o çamura basa basa dönüyor. O haliyle Üstad Hazretleri elli yaşın üzerinde, otuz, elli beşi geçmiş yani. Ondan sonra e, Sıddık Süleyman Barla'da birkaç kişiyle beraber, gençlerle beraber böyle e, duvarın önünde e, durmuş. Böyle hani sohbet ediyorlar tarzında köylüler, köy hayatı bilenler bilir. Bu durumu görüyor böyle işte kalbine merhamet düşüyor. Gidiyor Üstad Hazretlerine yardım ediyor. Ayakkabısını alıyor, çeşmede yıkıyor. Çamura batmış, tamam perişan olmuş. Üstad'a da yardım ediyor, evine kadar geliyor. Sohbet ediyorlar. Üstad işte diyor arada bir böyle gel diyor. Tamam, bu da arada bir giriyor. Üstadın hizmetini görüyor. Ondan sonra üstadtan dini e, bilgiler öğreniyor.
Bir gün bu Sıddık Süleyman abi, Sıddık Süleyman abi böyle arada bir üstadın yanına gidiyor ya. E, gitmeden önce, ondan önce bir müdür, bir müdür ama dindar, mübarek bir müdür. Ne müdürüdür hatırlamıyorum. E, Barla'ya geliyor hanımıyla beraber. Üstadı duymuşlar, ziyaret etmek istiyorlar mübarek bir zat. İşte mesela iki gün önce Molla Burhanettin gelmişti. Benim WhatsApp'ımda gördünüz belki Tilo'dan buraya gelmişlerdi. Ben gittim, ziyaret ettik, sohbet ettik. Böyle. Onlar Risale-i Nur'u çok seviyorlar. Risale-i Nur dersi de yapıyorlar medreselerde haftada bir defa. Onlar da işte o zaman gelip üstadı ziyaret etmek istiyorlar. Özellikle hanımı da dindar, o da dindar. Geliyorlar, şimdi üstadın evine geliyorlar. Ee, izin isteyip içeri giriyorlar üstaddan. Müdür ayakkabısını içeri alıyor. Tamam mı? İçeri alıyor, hanımı dışarıda bırakıyor ayakkabısını. O heyecanla artık o şeyle, manevi atmosferle hanım ayakkabısını dışarıda bırakıyor. Ee, müdür de ayakkabısını içeri getiriyor. Şimdi üstad olayı fark ediyor. Tamam mı? Hanımın ayakkabısı dışarıda, tek bir hanım ayakkabısı dışarıda. Şimdi diyor Sıddık Süleyman birazdan gelecek, gelmez saati ve görecek ki, görecek ki dışarıda bir hanım ayakkabısı var, tek başka bir şey yok. Ne düşünecek diyor. Şimdi ben bu adama ne diyeceğim? Tamam mı? Ve o haliyle de dönüp gidecek. Hakikaten öyle oluyor. Sıddık Süleyman geliyor. Ondan sonra bakıyor ki dışarıda bir hanım ayakkabısı var. Ondan sonra çekip gidiyor. Üstad, Üstad onu fark ediyor gelip gittiğini hani şeyden, e, evler eski sistem tabii evler. Sonra tabii bu müdür karısı e, sorularını soruyor. E, ondan sonra cevaplarını alıp gidiyorlar. Sonra Üstad Sıddık Süleyman'a diyor ki sen geldin gittin, ne oldu? Ne hissettin, ne düşündün yani diyor. Diyor üstadım ben geldim, baktım dışarıda bir hanımın ayakkabısı var. Dedim, herhalde bir teyzemiz üstada bir şey soruyor. Ee, ben de rahatsız etmemek için döndüm. Böyle. Onun üzerine o Süleyman'ın adı oluyor Sıddık Süleyman. Yani Hazreti Ebubekir nasıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e bağlı ve güveniyor diyor Resulullah demişse onlar diyor Muhammed böyle böyle diyor. Diyor o mu dedi? Evet diyorlar. O zaman doğrudur diyor. Muhammed demişse doğrudur. İşte Sıddık Süleyman da üstada öyle oluyor. Üstad da olayı anlatıyor tabii diyor. İşte müdür karısıyla beraber geldi, ayakkabısını içeri aldı. Onunki de dışarıda kaldı. Yoksa üstad zaten bir hanımı tek başına kabul etmez yani. Onun üzerine onun o itikadına, güvenine binaen adı Sıddık Süleyman. İşte hani niye bunu söyledim? E diyor e, köye gelen misafirler ise ayda bir ikisi bazı bir iki dakika bir meseleyi ahirete dair benimle görüşüyordu. Olayı anlatıyor şimdi. Bu gurbet halinde, yani gurbet Üstad Hazretleri ta Van'dan sürgün edilmiş Barla'ya. Bir köşe, Türkiye'nin bir köşesinden bir köşesine. Garip, yalnız, kimsesiz, hiç kimsesi yok. Tek başına üstad.
Kimsesiz nafaka için, nafaka için çalışmaya benim gibilere muvafık olmayan bir köyde her şeyden, herkesten men edildim. Yani ben burada diyor sürgün edildim, iskana mecbur edildim, burada yaşamaya mecbur edildim ama diyor burada yaşamak için bir nafaka lazım, yani bir gelir lazım geçim için. E geçim için de benim için diyor elli beş yaşın üzerinde benim bu köyde geçim için yapacak bir iş yok. Geçimimi sağlamak için yapacağım bir iş de yok. E zaten İslam alimi ilimle uğraşıyor zaten. Köyde öyle bir iş imkanı da yok ki iş yapayım, geçimi sağlayayım. Hatta yani öyle yapmışlar ki perişan olsun, açlıktan da ölsün yani. Hatta dört sene evvel harap olmuş bir camiyi tamir ettirdim. Bu Barla'dadır bu cami. Ee, Badullah abi onu tarihçi hatta anlatıyor. Biz de gittik gördük. Yenilenmiş, belediye yeniletti onu yeniden. Eğer nasip olur giderseniz o cami var. Onun adı Muş Camisi. Muş. Muş Camisi'dir. Badullah abi onun tarihçi hatta onun şeyinden bahsediyor. Tarihinden vesaire. Ama onlar ismini değiştirmişler. Muş Camisi yapmışlar. O şeyi kaldırmış, S yapmışlar. Böylelikle Muş ismi ortadan kaldırılmış ama Abdülkadir Badıl abi Muş'la bağlantısını anlatıyor o yani tarihçi hayatta. Mufassal tarihçi hayatta. O duruyor. Biz de orada namaz kıldık. İçeri girdik. Hatırladığım kadarıyla namaz da kıldık. Hatta dört sene evvel harap olmuş, yıkılmış yani önceki dönemi düşünün. Taş, taş var. Bir de çamurdan e, suva var. Yani beton, meton, çimento diye bir şey yok zaten. Hatta dört sene evvel harap olmuş bir camiyi tamir ettirdi. Memleketimde Üstad Hazretleri orada işte o camide e, namaz kılıyordu. O zaman ezan da Türkçeleştirilmiş. Ezan ve kamet Türkçe, yasak yani. Arapça okumak yasak. Memleketimde imamlık ve vaizlik vesikam elimde olduğundan o camide dört senedir Allah kabul etsin imamlık ettiğim halde. İmamlık ettiğim halde şu mübarek geçen Ramazan'da mescide gidemedim. Yani o camide Üstad üç beş kişiyle orada imamlık yaparak namaz kılıyordu. Yani hususi camisi gibiydi Üstad Hazretleri tamir ettirmiş. Onu harabe zaten. O kendi camisi. Yani resmi bir cami değil. Üstadın da diyor zaten benim vaizlik ve imamlık için vesikam var. Önceden almıştı. Memlekette Van'dan almış bunu. O da vardı. Orada dört senedir yani bin dokuz yüz yirmi altıda geldi. dört senedir bin dokuz yüz otuza kadar dört yıldır orada e, diyor imamlık ettiğim halde şu mübarek Ramazan, şu mübarek geçen Ramazan'da mescide gidemedim. Yani niye gidemedi? İşte o olay çıkan olay nedeniyle muhtemelen Menemen hadisesi olduğumuz düşün, olduğunu düşündüğümüz olay nedeniyle üstadı men etmişler camiye gitmekten. Hatta bazen o camiye Üstad Hazretleri kamet getirirken ezan ve kamet Arapça. Burada Arapça okuyorlar. E, kendi aralarında yani. E, jandarma şeyle camiyi basıyor. Böyle bir şey yani.
Ee, bazen yalnız namazımı kıldım. Bazen yalnız namazımı kıldım. Cemaatle kılınan namazın yirmi beş sevabından ve hayrından mahrum kaldım. Cemaat sevabından da mahrum kaldım diyor. Yani öyle bir hale getiriyorlar. İşte başıma gelen bu iki hadiseye karşı aynen iki sene evvel o memurun bana karşı muamelesine gösterdiğim sabır ve tahammülü gösterdiğim. O memurun başına getirdiği önceki derste okumuştuk. İnşallah devam da ettireceğim. Yani sabredeceğim diyor. Aynı şekilde sabrettim. Buna da sabredeceğim. Çünkü onlar düşünüyorlar ki o zaman hükümet e, ricali, e, C H P hükümeti var. Tamamen dinsizliği memlekete yaymak istiyorlar. Üstad da buna karşı çıkıyor. Ve sonunda Üstad başarıyor ve dinsizliğin belini kırıyor. Ama bu son on yirmi yılda dinsizlik özellikle son on yılda yeniden hortladı. Hatırlıyorsun önceki derslerde demiştik. iki bin on birden yirmi dörte kadar on üç sene içerisinde üç buçuk kat dinsizlik arttı. Tabii bu dinsizlik dışında bu ateizm diyorlar buna. Bunun dışında deizm var, pandeizm var, e, Budizm var, bilmem her türlü izm izimler var yani. E, bu sadece dinsizlik üç buçuk kat, kat artmış. E, Üstad ama o zaman dinsizliğin belini kırıyor hakikaten. E, İnşallah devam da ettireceğim. Onların derdi yani o zaman hükümetin derdi üstadı isyan ettirip olay çıkartıp ondan sonra olaya karışan herkesi öldürmek. Bunu defalarca deniyorlar ama Üstad Hazretleri hiçbir şekilde fiili hiçbir olaya kalkışmıyor. Ee, şöyle de düşünüyorum ve diyorum ki eğer ehli dünya tarafından başıma gelen şu eziyet, şu sıkıntı, şu tazik, bu baskı ayıplı ve kusurlu nefsim için ise helal ediyorum. Yani nefsim için bunu yapıyorlarsa, nefsimin hatasından dolayı bunu yapıyorlarsa onlara helal ediyorum. Benim nefsim belki bununla ıslah hal eder, hem ona kefaret-i zünüp olur. Ben diyor nefsimle barışmamışım, önceki derste okumuştuk. Belki bu olayla yani nefsim ıslah hal eder, yani kendisini ıslah eder. E, beni yoldan çıkarmaya e, çalışmaktan vazgeçer. E, o zaman nefsi içinde kefaret-i zünüp olur, günahların affı olur böyle musibet başına gelince. Dünya misafirhanesinin safasını çok gördüm. Azıcık cefasını görsem yine şükrederim. Diyor dünya hayatının safasını yani size. Saadetini, mutluluğunu çok gördüm. Azıcık cefasını görsem yine şükrederim. Üstad böyle ama. Yani rahat yüzü görmemiş. Ona rağmen diyor dünyanın safasını çok gördüm. Şükrediyor yani. Şimdi bir hadis-i şerif var musibetle ilgili. Önceki derslerde okumuş muyduk bilmiyorum. Şöyle deniliyor. Diyor mahşer kurulduğunda, ahirete mahşer kurulduğunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabilere anlatıyor. Diyor bazı insanlar tahtlara oturtulur. Taht. Bu taht dediğimiz padişah tahtı yani. Tahtlara oturtulur. Bu tahtlar altından, elmastan, gümüşten, çeşit çeşit değerli taşlardan e, yapılmış tahtlara oturtulur. Yani en yüksek derece oturtulur. Öyle ki diyor herkes onlara gıpta eder.
Onların o haline, yani bu dereceye nasıl vardılar? Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam devamla diyor ki onlar ama diyor ne peygamberlerdir ne de velilerdir. Yani nebiyine ve salihine ve sıddıkine ve şühedai diye o e, ayet var. Onlar diyor ne peygamberlerdir ne de velilerdir. Yani ne Allah dostları, ne şeyhler, ne veli, peygamberler değil. Sahabeler hayret ediyor. Peki diyor kimdir ya Resulallah bunlar? Yani peygamberliğin seviyesinde, hatta velilerin ötesinde bir derece kat, kat, kat edecek derecede tahtlara oturtulan bu insanlar kimdir? Nasıl bu dereceye geldiler diyorlar. Sahabeler merak ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam devamla diyor ki onlar ki diyor onlar dünyada musibet ve belalara maruz kaldılar ama sabrettiler. Onun karşılığında bu dereceyi kazandılar. Sabır ve şükür içerisinde. Bunun üzerine onun, onların çevresinde bulunan insanlar, onların bu durumunu gören insanlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor anlatmaya. Mahşerde o insanlar yani derler ki keşke biz de dünyada musibetlere maruz kalsaydık. Elim, etimiz, vücudumuzun eti lime lime doğransaydı da dünyada keşke biz de bu dereceye çıksaydık derler. Ama burada hafif bir şey başımıza geliyor. Ondan sonra e, of of demeye başlıyoruz. Bir de birinin başına bela geldiği zaman zaten diyoruz e, zaten yanlış olmasa başına bela gelmez. Öyle yok. Ama bakın neler oldu. İşte o yüzden Üstad diyor ki dünya misafirhanesinin safhasını çok gördüm. Oysa Üstad ne diyordu? Eğer dinim diyor beni intihardan men etmeseydi Said şimdi toprağın altında çürüyüp gitmişti, intihar edecek. O kadar zulüm ve baskı yapılıyor ki dayanılacak bir şey değil yani. Üstad ki hiddetli ve şiddetli, izzetli, hiçbir şekilde hiç kimse hayatına eyvallah olmamış. Hayatımda korku diye bir şey bilmiyorum diyor. Mesela Divan-ı Harb-i Ürfi'de onlar bir sürü alimi asıyorlar Osmanlılar döneminde. Ondan sonra üstadı mahkemede yargılıyorlar. Pencere açık. Dışarıda bir sürü İslam alimi yargılanmış, şey asılmış, hala ipte duruyor dar ağacında. Asılı halde dururken üstadı yargılıyorlar. Bak diyorlar, sen de şeriat istemişsin. Yani ister devet dersen sen de idam edeceğiz diyorlar. Diyor şeriatın bir meselesine bin ruhum olsa feda etmeye hazırım. Dinsizlerden başka şeriata kim karşıdır bana söyleyin. Susuyorlar, hiçbir şey diye. Ölüm yani, direkt asacaklar. Öyle bir durum yani. Ondan sonra Allah'ın takdiri tabii üstadı beraat ediyorlar. Çıkıyor Beyazıt Meydanı, İstanbul Üniversitesi'ni biliyorsunuz. Orada Beyaz, onun aşağısında Beyazıt Camisi var. Arada da Beyazıt Meydanı var. Üstad orada, arkasında büyük bir kalabalık. Onlara diyor zalimler için yaşasın cehennem diye diye o böyle Beyazıt Meydanı'ndan yürüyor, arkasında büyük bir kalabalık.
Böyle bir üstad ama bak böyle beş paralık adam, bir bekçi, bir müdür, bir polis bilmem bir neyle üstada hakaret ediyorlar. O yüzden bu üstadın ruhu bunu çekecek gibi değil ama sırf İslam dini zarar görmesin, Müslümanlar zarar görmesin, böyle dinsliğin belini kırmak için her şeye tahammül ediyor ve sabrediyor. Ve diyor dinim eğer beni intihardan men etmeseydi ben şimdi topraklar topraklardan çürüyüp gitmiştim. Öyle yani. O zaman diğer cemaat mamat kimsenin sesi yok. Hepsi susturulmuş. Üstadla, devlet tamamen üstadla mücadele ediyor yani. Ve üstadınla mücadele ederken diğerleri de gölgede böyle e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Üstadın gölgesinde yani. Üstad, onların hedefi üstad. Onlar biliyor nereden geliyor yani. Darbe dinsliğe, darbe nereden geliyor biliyorlar. Eğer imana ve Kur'an'a hizmetkarlığım cihetiyle ehli dünya beni tasdik ediyorsa, imana ve Kur'an'a hizmet ettiğim için bana baskı kuruyorlarsa, onun müdafası bana ait değil. Onu savunmak bana ait değil. Onu Aziz-i Cebbar'a havale ediyorum. Önceki hikayede ne olmuştu? Diyor Kur'an ona helal etmedi, belasını buldu. Bunda diyor Aziz-i Cebbare, o aziz ve cebbar, izzetli ve cebbardır. Böyle intikam alır, perişan eder. Havale ediyorum. Allah onun gereğini yapar. Önceki derste bir ayetin bir kısmını okumuştum. Onu ezberlerseniz iyi olur, tavsiye ediyorum. Birini Allah'a havale etmek istiyorsanız onunla. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Birisi size haksızlık yapıyorsa bu ayeti okuyun ve Allah'a havale edin. De ki ya Rabbi sana havale edin. Ve bekleyin. Sabırla bekleyin neler olur. Eğer asılsız ve riyaya sebep ve ihlası kıracak bir şöhret-i kazibeyi kırmak için teveccüh ameyi hakkımda bozmak murat ise onlara rahmet. Eğer bende bir riya var, bir şöhret var, bir yalancı bir şöhret var, insanların bana böyle bir bu şekilde bir e, teveccühü var, bunu bozmak için ise onlara rahmet. Ben de istiyorum bu böyle şöhret, möhret hepsi kesilsin istemiyorum diyor zaten. Çünkü teveccüh ammeye mazhar olmak, yani insanların sana yönelmesi, sana değer vermesi, seni sevmesi, muhabbet etmesi ve hakların nazarında şöhret kazanmak, insanların gözünde şöhret kazanmak benim gibi adamlara zarardır zannederim. Benim gibi adamlara diyor zarardır. Benim ile temas edenler beni bilirler ki şahsıma karşı hürmet istemiyorum. Belki nefret ediyorum. Ya. Ama diğer tarafta mesela ondan sonra gidiyorsun. Mesela bir şeye gittik. Tamam mı? Bir yere gittik. İsmini vermeyeyim. Şu anda da bayağı gündemde basında. Ee, birisi dedi gidelim. Ee, öyle gittik birkaç tane. Birkaç, üç kişiydi galiba. İki doktordu. Ondan sonra böyle e, Konuşuyoruz işte selam aleyküm selam tokalaşıyoruz. Etrafında onun şeyleri var, müritleri var. Onlar diyor elini öp, elini öp, elini öp. Öyle diyorlar. Zorla sana elini öptürecekler yani. Öpmesen sen muhalif hale düşüyorsun. Sanki düşmansın gibi gelmişsin buraya. Ne işin var burada? Ama bak Üstad ne diyor? Benim ile temas edenler beni bilirler ki şahsıma karşı hürmet istemiyorum. Belki nefret ediyorum. Hatta kıymettar mühim bir dostumu, kıymettar ve mühim bir dostumu fazla hürmeti için belki elli defa tekdir etmişim, uyarmışım, azarlamışım. Fazla hürmet ettiği için bana elli defa diyor. Eğer beni çürütmek ve efkar-ı ammeden düşürtmek, ıskat ettirmekten muratları, eğer onların amacı beni çürütmek ve halkın gözünde düşürmek ise ve bunun amacı tercümanlık ettiğim hakaik-i imaniye ve Kur'aniye ait ise beyhudedir. Bu amaçla e, İslam'ı kapatmak, yolunu kapatmak, dinsizliği yaymak ve İslam, İslam'a, Müslümanlara zarar vermek, dinsizliği yaymak amacında iseler beyhudedir. Boşuna yoruyor. Bu yorulma boşunadır. Zira Kur'an yıldızlarına perde çekilmez. Kur'an'ın yıldızına perde çekilmez. Gözünü kapayan yalnız kendini gör, kendi görmez, başkasına gece yapamaz. Güneş var, sen gözünü kapatıyorsun. Sen gözünü kapatmakla karanlık olmaz. Güneş kaybolup gitmez. Sadece kendine karanlık yaparsın. Başkasına gece yapamazsın. Sen gözünü kapat, dinsizliğini devam ettir. Ama insanlar dinini devam ettirecekler. Onu demek istiyor yani. Evet, üçüncü nokta bitti. Dördüncü noktaya geldik. Bu inşallah sonraki derste. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.